Evet, sonunda kötü ikizlerden kurtulduk. E, birkaç gece fakir dedemlerde kalayım da. E, ne olur ne olmaz yani, evde korkuyorum. Bu çok iyi gelecek bana. Uykum da geldi. En iyisi kalkıp pijamalarımı giyeyim arkadaşlar. Ve size sormam gereken bir şey var. Of, aklıma takılan bir soru var. Arkadaşlar, ikizlerimizi hatırlıyorsunuz değil mi? Artık onlara ben kötü ikiz diyorum. Sizce kötü ikizler mi yener yoksa biz mi? Arkadaşlar bence biz onları döveriz. Evet, kesinlikle döveriz. Bizimle asla baş edemezler. Bu yüzden bizi destekleyebilirsiniz. Herkes yoruma bizim adımızı yazsın, tamam mı? Zaten o kötü ikizler bir daha karşıma çıkarsa var ya, doğduklarına pişman edeceğim onları. Heh, o ses neydi lan? O ses neydi? Arkamda biri mi var? Heh, bakayım, burada kimse yok. Sanki az önce arkamdan bir gülme sesi geldi. Hayal falan mı gördüm, ne oldu ya? Kimse var mı? Hu hu, Ali abi sen misin? Hayır, sesler devam ediyor. Kim var orada? Kime diyorum, baksanıza buraya, kimsin? Hı, kapı açık. Arkadaşlar ne oluyor? Şuradan dışarıya baksam çok iyi olacak. Kimsen geliyorum. Kimsin? Çık çabuk ortaya. Ha, burada kimse yok burada. Ha? Hayır. Kötü ikiz.
Demek bizi yenebileceğini düşünüyordun öyle mi Efekan? <laughs> Fena halde yanıldığını sana kanıtlayacağım.
Olamaz. Arkadaşlar hislerim beni yanıltmadı. Bu doğruymuş. Senden korkmuyorum, tamam mı? Seni yenebileceğime inanıyorum. Gel buraya.
Hadi o zaman bitirelim şu işi.
Bitirelim bakalım. Vaa, al bakayım. Olamaz. Arkadaşlar oh, hayır, çok hızlı. Sandığımdan daha hızlı. Görürsün sen. Kötü ikize karşı ben. Hadi bakalım kim kazanacak. Al bakayım şunu da. Olamaz. Arkadaşlar bu çok kötü vuruyor. Al şunu da, şimdi göstereceğim. Hayır, nereye kayboldun? Göremiyorum. Etrafımda dolaşıyor. Seni var ya, doğduğuna pişman edeceğim. Hayır olamaz. Çok kötü vuruyor. Gel buraya. Şimdi seni var ya, kötü ikize karşı kaybedemem. Hayır, imdat, olamaz. Hayır olamaz. Hayır. İşte orada gidiyor. Arkadaşlar onu yakalamam lazım. Bu kötü ikizin ta kendisi. Ait oldukları yere geri döndüklerini sanıyordum. Ama yanılmışım arkadaşlar. Hala daha buradalar. Ve onu gizlice takip edip arkadan onu bayıltacağım. Bu sefer onları kendi ellerimle portala sokacağım ve şehirden tamamen uzaklaştıracağım. Burada. Ha, nereye kayboldu bu? Hayır olamaz. Şimdi buradaydı. Yoksa tahmin ettiğim şey mi? Onu takip ettiğimi biliyor muydu? Hayır, buna imkan yok. Gerçekten çok gizli davrandım. Onu sokakta gördüğümden beri takip ediyordum. Bu imkansız.
Ondan her zaman bir adım öndeydim arkadaşlar. Bu olamaz, tamam mı? Neredeysen çık çabuk oğlum. Hayır, işte burada.
<laughs> Seni sersem, ben senin kötü ikizinim ve senden daha iyiyim. Beni takip ettiğini anlamayacağımı mı sandın he? Şimdi sana kötü ikiz kimmiş göstereceğim. Hepinizi yok edip bu şehirde sizin yerinize geçeceğiz.
Öyle kolaydı değil mi? Kolaysa gel bakalım.
Görüşeceğiz bakalım.
Senden korkmuyorum. Ah, hayır olamaz. Sen şimdi görürsün. Arkadaşlar benden biraz daha hızlı. Ne oldu lan, ne oldu? Nasıl da uçuruyorum seni. Senden daha güçlüyüm, tamam mı? Havada sektirim seni. Olamaz, göremiyorum ki arkadaşlar. Sandığımdan daha hızlı. Ama başaramayacak. Onu daha da pişman edeceğim. Al bakayım şuradan. Ne oldu bak, nereye uçurdum seni oğlum. Nereye kayboldu? Nereden vuruyor? Gel buraya. Al bakayım şunu da. Havada sektiririm oğlum. Hayır olamaz arkadaşlar. Sandığımdan biraz daha güçlü. Yorulmaya başladım. Sen şimdi görürsün. Al bakayım şunu da. Şunu da şöyle al. Ne yapacağım ben şimdi? Hayır olamaz. Çabuk bebek askeri Efekan'a haber verin. Fakir dedemlerin duyması lazım. Hayır. Bu kan izleri de ne böyle? Şuna bakar mısınız? Böyle devam ediyor. Arkadaşlar biri bana bir mesaj vermeye çalışıyor. Ama hiçbir şey anlamadım. Hastanenin oradan geçiyoruz. Sokaklarda bomboş. Neler oluyor burada? Kan izleri böyle gidiyor. Heh, bu da ne? Bu herobrine. Ne oluyor orada? Şurada bir not var. Kime acaba bu not? Ama biz Herobrine'i yendik. Kim mezarını açtı bunun? Bakayım ne yazıyor? Senin sonunda böyle olacak. Bana, bana bir mesaj. Kimsin oğlum sen? Kimsen göster kendini, delikanlıysan göster. Şu taraftan gidiyor bakayım. Burada bir şey yok. Heh? Bizim askeri tesise doğru gidiyor arkadaşlar kan izleri. Neler oluyor? Burada da bir not var. Bakayım bunda ne yazıyor? Seni bekliyorum. Hayır, her kimse askeri tesiste beni bekliyor. Oo, bizim askerler nöbet tutmuyor mu? Neler oluyor böyle? Bu kadar yeter. Benim bu işi bitirmem lazım. Bu her kimse yaptığının bedeli olacak, tamam mı? Arkadaşlar bana bir şey olursa babamlara mesaj atın, tamam mı? Çocuklar tehlikede yazsın herkes yoruma. Ama bu her kimse, ondan korkmuyorum. Ve onunla savaşacağım. Kimsin? Hı? Olamaz. Bu, bu kötü ikiz.
Gelmen çok uzun sürdü bebek asker. Ben de dedim çok korktu gelmeyecek herhalde.
Ulan senden mi korkacağım? Benim adım Bebek Asker. Gerçek Bebek Asker benim, tamam mı?
Birazdan gerçek kim sahte kim anlayacaksın.
Evet anlayacağım. Ve anlaşılan bunu sana dayak atarak öğretmem gerekecek.
Elinden geleni yap bakalım.
Elimden gelenin fazlasını yapacağım oğlum. Vaa, al bakalım işte bu. Ne oldu lan, ne oldu? Ha, ne yapıyorsun? Ulan bu kadar hızlı olman imkansız. İksir mi içtin?
Al bakayım şunu. Hayır, bir yerinde dur oğlum. Vuramıyorum ki. Şimdi görürsün sen. Aa, bebek asker, gerçek bebek asker benim. Al bakalım, sen sahte olansın oğlum. Sahteler hiçbir zaman kazanamaz. Benim yerime geçmeye çalışıyorsun ama asla geçemeyeceksin, tamam mı? Hop, şunu da şöyle al bakayım. Hayır, olamaz. Arkadaşlar çok yoruldum. Elim kalkmıyor artık. Yeter bu kadar. Hayır.
Uyanın sersem, uyanın sersem, uyanın artık. Kime diyorum? Artık uyanmanızın zamanı geldi.
Hayır, neredeyiz? Neler oluyor?
<laughs> Hadi senize lan, kalksanıza ya hadi.
Yok yok, bunlar çok korkuyor. Evet, baksanıza ayağa kalkacak halleri bile yok. Bir de bize yenecekler.
Hadi çocuklar. Ayağa kalkmamız lazım. Hadi. Ah, neredeyiz biz? Burası da neresi? Futbol sahasına gelmişiz. Evet Ali abi, futbol sahasındayız. Efekan, Ali abi, üçümüzü de hazırlıksız yakaladılar. Evet ve bizi yendiler. Ama hala ayaktayız.
Evet ama bu çok uzun sürmeyecek. Şimdi size son darbeyi vuracağız ve sonsuza dek bu şehirden yok olacaksınız. Ve sizin yerinize geçeceğiz.
Öyle mi dersin? Güzel hayal kuruyorsun. Ama bunun gerçekleşmesine izin vermeyeceğiz. Ali abi, Ali abi onlar çok güçlü. Onları yenemeyiz. Çok uğraştım ama kötü ikisi Efekan'ı dövemedim. Çok güçlüydü. Evet Ali abi, ben de bildiğim tüm teknikleri uyguladım ama onu yenemedim. Kendinize gelin, ne oluyor size böyle? Onlardan korkamayız, tamam mı? Bu savaşı kazanmamız lazım. Galiba haklısın. Başka şansımız yok. Kazanamazsak herkese elveda deriz. Ve onlar da bizim yerimize geçer. Aynen öyle. Ve biz bu savaşı kazanacağız.
Yapamayacaksınız. Avucunuzu yalarsınız.
Öyle mi dersin? Arkadaşlar, bu gideceğimiz son savaş ve bunu kazanmakta kararlıyız. Çok zor göründüğünün farkındayım ama biz asla vazgeçmeyiz. Şimdiye kadar ne kadar bela atlattık. Bunların hepsini sizin sayenizde başardık. Ve şimdi de son kez yardımınızı istiyoruz. Hadi herkes like atabildiği kadar atsın ve yorumlara yanınızdayız yazsın. Sizin gücünüz bizimkiyle birleşecek ve bu savaşı kazanacağız. Evet Ali abi, vazgeçmeyeceğiz. Yeneceğiz onları. Aynen öyle.
Evet evet kesin yeneceksiniz. <laughs> Hiç güleceğim yoktu.
O zaman fazla uzatmadan şu savaşı başlatalım.
Evet çünkü sabırsızlanıyorum.
Tamam, başlıyoruz. Hadi bakalım. Sizi yeneceğiz. Kötü ikizler bizimle baş edemez. Saldırın. Canınızı okuyacağız. Al bakayım şunu. Sen ne bakıyorsun lan? Uzak dur Efekan'dan. Aa, ikiye tek mi saldırıyorsunuz lan benim Arkadaşlarım al bakayım. Neredesin ulan, sizi tanımakta zorluk çekiyorum. Ha, tamam biri gitti. Ha, Efekan, kötü Efekan hemen şurada şurada halledelim, tek kaldı. Tamamdır. Ha, içlerinde en zoru bu olacak. Tamam, başardık. Şuna bakar mısınız? Duman oldular. Hepsi gitti. İnanamıyorum, başardık. Ali abi gerçekten de başardık. Bu inanılmazdı. Hala inanamıyorum Ali abi. Size söylemiştim. Başaracağımızı söylemiştim. Arkadaşlar çok teşekkür ederiz. İyi ki yanımızdasınız. Son anda kurtulduk. Yoksa bizim yerimize geçeceklerdi. Ve ailelerimiz de bunu sonsuza dek bilmeyeceklerdi. Yanımızda olduğunuz için çok sağ olun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bundan sonra da birlik olmaya devam edeceğiz. Hoşçakalın.